Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi değiştirme yapacağız. Ben ilk önce, bu arada bunlar arkadaşlarım, bunlar benim. Aslında hepsi benim ama bölüştük yani. Buna ne verin? Bu.
Ben ona bunu veririm.
Hayır, eklemen lazım.
Eklemem.
Tamam.
Ben ne?
O zaman buna ne verin? Bu.
Ona ben bunu veririm. Bunu veririm.
Eklemen lazım.
Bunu ekledim.
Daha eklemen lazım.
Bunu da ekledim.
Birazcık daha. Birkaç tane daha eklemen lazım.
Bunu eklerim, bunu eklerim. Başka eklemem.
Birkaç tane daha eklemen lazım.
Bunu eklerim.
Bir tane daha. Bir tane daha eklemen lazım. Son bir tane daha.
Bu.
Bir tane daha ekle, bu ikisini de ekleyeceğim. Tamam. Al. Bu üçü. Bunları verdim. Ve karşılığında aldıklarım. Skiplendi.
Öf ya.